Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere tiroiditli bir hastanın değerlendirmesiyle ilgili kısaca bilgiler aktarmaya çalışacağım. Tiroidit bildiğiniz üzere tiroid bezinin otoimmün bir hastalığı ve Haşimato hastalığı olarak meşhur olmuş bir hastalık. Bir kere tüm değerlendirme içerisinde hiyerarşik bir algoritma var. Bu algoritmayı mutlaka takip etmek lazım. Anamnezden başlamak lazım. Hastayı bir kere mutlaka iyi dinlemek lazım ve hasta da tüm şikayetlerini, tüm gittiği doktorları, tüm hastalıklarını tek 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 anlatmalı. Buradaki maksat ne? Değişik polikliniklerde değişik şikayetlerle dolaşırken bunların hepsini bir araya getirmek aslında önemli. Bir kulak çınlaması için devamlı doktora gitmiş bir hasta, bir ses kısıklığı için devamlı doktora gitmiş bir hasta, kısırlık için devamlı doktora gitmiş, başarısız olmuş bir hasta. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman bizi tiroidit konusunda aydınlatan, tiroidit için düşünmemizi sağlayan aslında hepsi birer şikayet ve semptom. Hastayı iyi dinledikten sonra hastanın tüm şikayetlerini belki ufak ufak sorular sorarak bir ön verdikten sonra mutlaka iyi bir muayene yapmak lazım. İyi muayenede de mutlaka hastanın o tiroid bezinin kıvamını, nodül varsa olup olmadığını, büyüklüğünü, küçüklüğünü tam bir değerlendirmesi lazım doktor. Hastanın burada iyi bir muayene talep etmesi önemli tabii ki. Bunları yaptıktan sonra laboratuvar aşamasına geliyorsunuz. Bütün bu ön tanılardan sonra size tiroidit konusunda eğer şüphelenmiş iseniz mutlaka tiroidle ilgili panel bir radyoloji ve biyokimyasal tahlillerimiz var. Bunları istiyoruz. Hormonlarınızı istiyoruz, ultrasonunuzu istiyoruz. Bazen gözden kaçmış, hastanın ifade edemediği bir takım tiroid bezinin imalatında kullanılmış bir takım vitaminleri de bu panele dahil ederek istiyoruz. Ve bunun sonucunda da bir değerlendirmeye tabi tutuyoruz. Bu değerlendirme önemli. Laboratuvar değerlendirme biraz da gözden kaçan, meslektaşlarımız tarafından gözden kaçırılan, göz ardı edilen bir konu. Çünkü tiroid bezi ataklar halinde seyreden bir hastalık ve her atak döneminin radyolojik ve biyokimyasal paneli farklı pozisyonda. Hormonların normal olması hastanın normal olduğu anlamına gelmiyor. Bazen düşük olabilir hormonlar, bazen yüksek olabilir, bazen normal seyredebilir. Doku bazen iyi olabilir, ataklar döneminde fazla ödemin olduğu dönemde ultrasonik görüntüsü farklı olabilir. O yüzden tecrübeli bir radyolog ve iyi bir biyokimyasal değerlendirme mutlaka gerekir. Biyokimya değerlendirmesinde hormonlarınızın biraz önce bahsettiğim gibi normal olması bir şey ifade etmez. Sizi tiroiditten ari kılmaz.
Tiroidit hastası olabilirsiniz ama hormonlarınız zaman zaman normal olduğu için o normal olan zamana denk gelmiş olabilir ve o dönemde siz normal diye gözden kaçmış olabilirsiniz. Tiroiditin en önemli sıkıntılarından birisi subklinik seyretmesi. Yani şikayetleri çok belirgin olmayabilir veya hasta bunu kişiliğinin bir özelliği gibi gizleyebilir. Tüm bu şikayetleri bir araya getirerek eğer hasta semptomatikse, şikayetleri varsa laboratuvar bulgusunun önemi tabii ki önemli ama laboratuvar bulgusunu da o döneme denk gelmiş olarak düşünüp semptomatik bir tedaviye mutlaka yönlenmek lazım. Çünkü eğer hipotiroidinin semptomları göz ardı edilir, şikayetleri göz ardı edilir ve beklenirse, dokunun çürümesi tamamen beklenirse hastada geri dönüşümü çok zor, yerleşik problemler ortaya çıkabiliyor. Obezite ortaya çıkabiliyor, infertilite ortaya çıkabiliyor. Hasta 40 yaşından sonra yaşı geçmiş oluyor, bu sefer gebelikle ilgili sıkıntılar ortaya çıkıyor, gebe kalmayla ilgili. Saçları dökülmüş oluyor, saçlarını kaybediyor. Tekrar saç çıkarmak mümkün değil. O yüzden mevcut olan saçlarını mümkün olduğunca korumak gerekiyor. Kronik bir duruma getirmeden eğer subklinikse de hastayı mutlaka değerlendirip o değerlendirme ışığında gerekirse erken dönem tedaviyle hiç olmazsa korumak, biraz ön almak lazım. Yerleşik hipotiroidi semptomları ortaya çıkmadan önce. Bir sonraki videomuzda da tedavisiyle ilgili size kısaca bilgiler aktaracağım. Görüşmek üzere. İyi günler.